Erkan abi kaçtınız mı? Ha, Erkan abi burada, Teoman kaçtı galiba. Şimdi Teoman'la beraber Suatcan'ın maçını yapacağız. Şimdi Suatcan bilek güreşi çalışmıyor sonuçta. Yani öyle bir olay yok. Şu da kendisi Türkiye şampiyonu büyükler kategorisinde milli sporcu. Ama o halde anormal şekilde maşallah var. Allah nazar değmesin.
Bilek güreşi yapmadım halde.
Ha, yapmadığı halde çok kuvvetli. Öyle bir yeteneği var. Şimdi Teoman'la atacağız. Teoman'a basınç yapacaklar. Basınç olayımız. Ama Teoman kaçmış. Kaçtığı için Teoman <laughs> geliyor. Gel. Sana rakip buldum. Sokağın kralı.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Şimdi Teoman normalde gençlerde 15 yaş altı Dünya Avrupa şampiyonu değil mi? Yanlış mı?
18'de de Avrupa.
18 Avrupa şampiyonu oldu. 15 yaş altı Avrupa Dünya şampiyonu değil mi? Yanlış bilmiyorum. Büyükler dünya şampiyonu oldu.
Yok, dünya şampiyonu.
Yani Teoman şu anda senden sonra çok aşırı yol kat etti. Sen yapmıyorsun bir şey. O yüzden ben senin hala burana güveniyorum ama bakacağım. Ben de bir şüpheye düştüm aklımda. Sıkıntılı. Biz bunun altımızda benim 5-5 yeniyor.
Basınç.
Öyle bir şey. Gidelim hadi gel. Gidelim.
Tamam Ömer. Direkt basınca girsin.
Abi nasıl diyorsun?
Söyledim. Ben buradan geldim kaynak yaptım abi.
Bu nasıl bir kaynak abi? Geçelim.
Bunu kapatıyoruz diye.
Bak.
Biraz
Davut abinin tanıtımı yapıyoruz. Pardon abi, özür diliyorum abi. <laughs> Davut abi benden daha eski bilek güreşçisi.
beriye çeksinler masayı.
Bir masa getirmiş buraya, efsane. Davut abi sokakta gördüğünüz zamanlarda onunla mutlaka maç atın. Bence gayet güzel maçlar çıkar.
Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir masa.
Tabii abi efsane.
Hayatımda ilk defa böyle efsane bir masa gördüm. Çok orijinal.
Pikniklere aslında masayı da gösterebilirsin.
Götürmek için. Masayı göster kızım.
Masayı göster. Ha.
Süper bir masa valla. Erkan abi de şaşırdı.
Vallahi şaşırdım abi.
Gel kızım. Hadi abi geçelim. Geçelim bakalım. Teoman hazır mısınız?
Masayı seni çekiyor.
Suatcan nerede senin? Bu sefer Suatcan kaçtı ya. Bu sefer Suatcan kaçtı. Abi şimdi Suatcan'la beraber, Sokağın Kralı'yla beraber gençler ve 15 yaş altı dünya şampiyonu, 18 yaş altı Avrupa şampiyonu.
Hocam 18 yaş altı. Aynen.
Gençler dünya şampiyonu, Türkiye şampiyonu Teoman'ın maçı. Basınç atacaklar. Yan hakemimiz orada.
Taktik vermemize lüzum var mı?
Yan hakemimiz orada. Hakem benim. Bağlanıyorsunuz.
Abi.
Şimdi basıncı şöyle.
Hızlı çık abi. Ben abi. Hızlı çık abi.
Eller dönük.
Hocam ben valla böyle gireceğim. İlk anda ittirdin bitirdin yoksa
Gir gir. Ne diyeyim şimdi? <laughs> Ben vallahi Avrupa'da da öyle girdiğini çok gördüm.
Ben de şuradan çekeyim.
Hop bir dakika dur. Ya ben olmadan ne abi?
Ha, başla başla. Ready go.
Benim öğrencimi mi yiyeceğiniz?
Abi benim hayatta
Direkt bağ mı yapacaksınız?
Bağ yapalım ya.
öyle dedik.
Bağ yapalım.
Abi benim bir kişinin yediğimi gördüm böyle. Nasıl? Çok az dön Teoman.
Ready go mu?
Yo yo yavaş başlatacağım. Bak tutacağım böyle, tamam başlayın diyeceğim.
Komutlu yapsaydık ya direkt.
Yo bu adam şimdi komut atma. Şunu biraz göstermen lazım. O kadar onu müsaade edemem. Çok az şu elimi sığsın yeter bana Teoman bak. Az geri ha gitti. Daha ileri gelme.
Omuz düzelteceğiz mi?
O zaman sen de seni de. Süper. Hazır. Bir dakika şuraya biraz gelin. Şöyle biraz dönün. Hazır. Yavaş yavaşla.
Bir tane
Ready go demeden başladı zaten.
Ready go yok.
Başla dedim abi. Başla dedim abi.
Tamam sen Ömer komut ver yine.
O başlasa sen taşıyabilir misin? Merak ettim şu anda. Bak git sen gidiyorsun.
Hızlı çık.
Yani çok pamplanırım ya.
Suatcan.
Birazcık içeri girerse ben çok merak ettim. Niye bileyim abi?
Ömer,
Sonradan aç, burada aç.
Ha şöyle biraz.
şimdi Teoman'ın saldırma üzerine, benim gibi defans üzerine değil.
Ha ya.
Aynen.
Tamam. O zaman bir daha yeniden şey yapıyorum. Az omuzunu ben göster.
Altta kalırsa sıkıntı yok.
Sen de bunu sokabilirsin içeri. Hazır yavaşça başlayın. Dirsek çıktı, dirsek çıktı. Dur bir dakika, dur. Dirsek çıktı.
Kimin de şey çıktı?
Benim çıkmadı.
Bizim şeyin Suatcan'ın çıktı. Bir tane. Bir daha yeniden. Hazır. Başla. Teoman şu an sıkıntı yaşamaya başladım, ben sana söyleyeyim.
Bir daha pompala abi.
Zor gidersin. Vallahi gitti.
Bitmedi mi maç?
Bitmiş de olabilir. <laughs> Tamam. Yok şu an bir kademe daha iyisin ondan. Bir kademe değil mi? Biraz iyi senden.
Bir daha Suat abi.
Yapacağız mı bir tane daha?
Bir tane daha yavaşça attın. Sonra ben de atacaksın. Hazır. Yavaşça başla. Tam arkaya giriyor yani. Güzel güzel. Şu oynatmasanız ben çıkartayım. Şimdi Teoman'a Erkan abi veriyoruz.
Oo yok. <laughs>
Biz Perşembe günü yaptık Ömer.
Biz Perşembe günü çok yorgun geldik ya.
Şimdi en son Suatcan beni yenmişti. Şimdi öğrencimi getirdim. Suatcan beni yendiği için.
Bu abimi getirim gibi oldu ama ters oldu.
İntikamımı öğrencim aldı. <laughs> Güzel
İyi güzel oldu.
Sana kimse
güzel ama
İyi maç.
bir şey demiyor mu? Niye bileğini düşürdün?
şimdi Teoman da hem Avrupa hem dünya şampiyonu.
Düşük bile.
Kıyas yapmak yanlış olur. Öbürü judocu.
Tabii abi yani. Bir de
Ama çalışınca nasıl fark yarattığını görüyoruz.
tabii fark ediyor. Çünkü başta Suatcan alıyordu ondan ben bildiğim.
Evet.
Ama çalışmanın etkisi
Söyleyecek.
Şu anda bak eksiye de düşürdü kendini, yine şey yapmıyor.
Tabii.
Sert.
Hocam 3
Teoman çok sert. Dünyayı da alacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Bulgaristan'da 2 ay sonra dünya şampiyonu da olacak. Teoman'a bir alkış istiyoruz buradan. Helal olsun.
ama hocam Suatcan 3 kez arka arkaya aynı maçı attı. Kimse onu uyurmadı. Mesela bileğini düşürebilirdi. Devamlı içeri düştü.
Ya basınç dedik ya başta abi, o yüzden biraz.
Hep ama yani orada o iyi ama
Ama şöyle abi, Suatcan'ın yeteneği yok o kadar. Suatcan kaba kuvvetli adam.
hayır niye bileği düşürecek? O da oraya dolanamayacak yani.
Şimdi kaba kuvvetli adam.
Onu yapabilirdi.
Ensar abi.
O Teoman'ın orası çok iyi hocam.
Ensar abi. Şimdi bizimkisi normalde çekişçi.
Evet.
Çekişe gitse, elini açsa Suatcan hiçbir şey yapamayacak. Biz dedik direkt basınca gir dedik.
Ama Suatcan'ı diğerleri deneyebilirdik çünkü.
Fazla fazla şu deneyelim.
Tamam.
Deneyelim. Teoman.
Teoman gelecek.
Gel.
Tamam.
Fazla abi.
Atacak mısın sen?
Yani bunun şimdi
Gel gel.
Bilmiyorum ben olayı anlamadım.
Çekiş
<laughs>
Hocam
yapacaksın.
Sen yönlendir abi.
şundan dolayı söylüyorum.
gözüken koy.
Suatcan devamlı böyle duruyor. İçine dolu müsaade de gider dönüyor.
Rahat dönüyor yani.
Suatcan bileğini düşürüp Suatcan'ı bu şekilde iyi.
Ama taktik dinliyor.
Yani ne?
Ya ben basınç gir dediniz, basınç girdim.
Hayır eyvallah hayır. Bir şey söylemedim.
Yok seninle alakası yok onun.
Seninle alakalı değil. O şekilde bir maç atabilirdi demek istedim.
Bir çek bakalım gel.
Senin baskını çok ciddi şekilde kolunu aldı demek istiyor Ensar abi.
Heh.
O almaması için biraz daha böyle bak gel şimdi.
Yani
Yani çekiş mi yapayım?
Şimdi yok sen aynısını yap bana. Suatcan'ın yaptığın gibi bak böyle duruyor bak. Şu an her şey sende değil mi? Biraz daha şunu diyorsun değil mi abi? Sen tut beni hafiften.
evet. Hocam düşük bilekte başlayabilirdi demek
Hocam şurada da yaptık maç.
Yok Ensar abinin dediğini söylüyorum ben.
istedim. Evet.
Biraz daha şöyle bir düşürüp sen buraya
Dolanıp da mı
Evet.
O
girerken aldırmasın dedi.
başlasın?
zaman basınç girmem.
Evet hocam.
O zaman basınç girmem. O zaman niye basınç?
O da haklı.
Hayır.
Çekiş yapsın.
Hayır 3
Hani
Gel abi gel.
tane.
zaten basınç da şunu yapıyor.
Hayır.
Ben zaten basınççı değilim.
3 maçı.
Tabii.
Hocam 3 maçı da bir dakika.
Ama basınç kaçtığın adam yerini görmüyor Avrupa'da.
Erkan hocam bağla Erkan hocam.
Ya işte ama basınçta hocam şöyle
Ele göre yapıyorsun.
Hayır hocam 3 maçı da aynı attılar ya.
giriyorum yani.
Onun için dedim yani üçü de birine.
Bağımsız aslında, bağımsız.
Çekeyim mi yani?
Bence ikiniz de bildiğiniz
Çekiş mi yapayım?
Abi gel yönlendir.
maçı açın.
Sen yönlendir. Kol sende abi.
Suatcan.
Abi çok pardon. Ha, sen gel abi. Sen gel abi.
Suatcan bileği düşür.
Ensar abi gel. Sen hakemlik yap. Gel abi.
Bana lazım hocam.
Sen hakemlik yap. Sen ayarlat bir yandan abi.
Ben çekiş yapacağım o zaman.
Çekiş yapacaksın.
Yani. Bakan abi.
O zaman başka bir şey söyle. <laughs> Bitirdin bizi.
<laughs>
Bitirdin bizi Teoman.
Benim şu anda taktik vermeme gerek yok.
İçeri yandan içeri gelecek. Düşük bilek yapacaksın.
O.
İçeri dolu olmasın.
Bütün hareketleri yapabilir.
Şununla bağlı yapmıyor.
Abi hakem sen misin? Birisi hakem olsun.
Şununla bağlıyorum.
Hocam ben başlatırım da.
Çekiş, basınç, düz hepsinde gider.
Bağlatmayız şu an. Bir bağımsız deneyin.
Çekiş yapacağım hocam.
Ha. Çekemezsin ki öyle bir şansı yok. <laughs> Gaza gelecek şimdi.
Hocam
Çekme lan adamı şimdi. Adam zaten eli orada taşımaz seni.
Suatcan bileğini düşürmen gerekir ama.
hazır mısınız? Ready, go.
Yakalandın. Çaresizsin artık.
Abi elini çeksene hocam.
Vallahi ama yakaladı hafiften ha.
Çocuğu ezdirmeyin boşuna fazla
Bak. Abi Teoman çok fena gaza geliyor.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam.
Sen düşük bilek yapamazsın.
Kaçıyor musun abi?
Kaçıyorum ya, yemek yiyeceğim.
Allah'a emanet ol.
<laughs>
Afiyet olsun.
Yine aynı yere düşüyor.
Kontrollü. Şimdi antrenman yapan yapmayan çok fark ediyor.
Tabii tabii. Bir de Suatcan da biraz bayağı da maçlar attı.
Teoman, Suatcan çok fazla abi aslında ama.
Yani buradan anlıyoruz ki Teoman boşuna Avrupa Dünya Şampiyonu olmamış.
Tabii yani.
Biz ondan dolayı demedik.
Oğlum sen judocusun lan.
Yo anladım abi senin dediğini.
Düşük bilekte yap diye dedim bana.
Gel çalıştıralım seni de Avrupa Dünya Şampiyonu yapalım. İstiyorsan bilek güreşi öyle.
Tamam hocam.
Öyle değil mi hocam?
Abi çalışsa zaten çok rahat kapatırdı piyasayı.
Hep onu yapması lazım. Tabii.
Suatcan yeni söylediğim yapamam. Yine düşük bilek yapamam.
Şimdi bu arıza şey bu arkadaşları izleyelim.
Öyle mi? Sen yap.
Fark etmez, solda yaparım hocam.
Düzelt abi.
Döndürüyor, döndürüyor.
Bileği düzelt abi. Go.
Başlamak üzere.
Go. Ready go.
Yakaladı. Vallahi yakaladı.
Hadi!
Çok heyecanlı, çok iyi maç.
Dirseğe bak kanka sen. Dirseğe bak.
Çok avantaj almaktan sonra vermeyin maçları.
Kanını emeceğim. Kanını emeceğim.
<laughs> Kanlı ne lan?
Ulan manyak ya.
Abi gel. Kanlı emeceğim diyor ya. Oğlum psikopat mısın lan sen? <laughs> Vallahi son sakatlanabilir ters.
Maç kalk bir şey kalk.
O şey, avantaj almadan vermiyoruz abi.
Aman aman Muhammed o kadar girme.
Avantaj almadan.
O kadar girme Muhammed.
Yoksa maçın heyecanı kaçıyor. Rotasyon kilidi vuran kazanır. Rotasyon kilidi.
Oraya elini koysana.
Sırtı geri rotasyona vurun.
Biraz.
Ulan masa var ya nasıl oynuyor be?
Sen kaç gidiyorsun? Baş edemiyorsun mesela. Vallahi alıyor mu?
Maç maç.
Maç. Vallahi helal olsun. Helal olsun sana, tebrik ediyoruz. Çok iyi maç oldu. Hemen şunu bir...
Çok denk güçler ya.
Güzel.
Gençler vallahi çok güzel maçtı.